Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kışlık hazırlığım var sizlere. Daha önce kanalımda hiç turşu tarifi paylaşmadım. Biz bu turşuyu çok seviyoruz ve bu dönemlerde ben hep yapıp dolaba koyuyorum. Bugün de sizler için videoya çektim. 600 gram kadar kıl biber var elimde. Normalde bu bir göçmen turşusu, yağlı turşu, balık biberiyle yapılıyor ama balık biberi her yerde bulunmadığı için köy biberi veya kıl biberle de yapabilirsiniz. Balık biberi bulursanız onunla da çok lezzetli oluyor. Yanmaz yapışmaz bir tavada önce tavayı güzelce ısıtalım. Daha sonra biberleri böyle alacalı bir şekilde közleyelim. Zaten bir miktarda yumuşuyorlar. Tadı gerçekten çok lezzetli bir turşu. Ben çok turşu tüketen bir değilim ama bu inanılmaz lezzetli. Eminim daha önce deneyenler, bu tarifi bilenler bana hak verecektir. Deneyenler ve bilenler de yorum olarak düşüncelerini paylaşırsa çok mutlu olurum. Şimdi sirkeli su için 1,5 su bardağı içme suyunu tencereye aldım. 1,5 su bardağı da sirkeyi suyun üzerine dökelim. Kalın turşuluk tuzunu ekleyelim. Ben çok aşırı tuzlu sevmediğim için bir dolu yemek kaşığı ekledim ama normali 1,5 yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Tamamen kaynatalım, tuz erisin. Son olarak da bir çay bardağı ayçiçek yağı ekliyorum. Yağlı, çok lezzetli bir turşu. Bu turşuyu kurduktan sonra buzdolabında muhafaza ediyoruz. Normalde zeytinyağı kullanarak da yapabilirsiniz ama dolapta zeytinyağı donabiliyor. O yüzden ben ayçiçek yağı kullandım. Şimdi turşumuzu kurmaya başlayalım. 1 kiloluk bir şişe var elimde. Dibine sarımsak attım. Bu arada sarımsak alırken mutlaka yerli olmasına dikkat edelim. Çünkü piyasada çok fazla Çin sarımsağı var. Onlar da turşuda bir süre geçtikten sonra tamamen morarıyor. Alırken buna bence dikkat edin. Ben çünkü aldığım sarımsaklar biraz büyüktü. Emin olamadım ama Allah'tan yerli sarımsak çıktı. Böyle sıkıca bastırıp turşumuzu kuralım. Aralara sarımsak atacağız. Suyumuz bu arada kaynar. Kaynar bir şekilde turşumuzu kuralım. Tabi sostan bir miktar kaldı. Onunla da farklı bir turşu yapacağım. Son olarak yine sarımsak üzerine ekliyorum. Kavanoz çok sıcak olduğu için bir bezle tutup sıkıca kapağını kapatalım.
Soğuduktan sonra buzdolabına atacağım. 3 gün sonra da yemeye başlayabilirsiniz. Kalan sosu bu şekilde değerlendiriyorum. Elimde sivri biber vardı ve acı kırmızı biber. Sivri biberler acı değildi. Kırmızı biberler bayağı acı biber zaten. Onlarla karıştırıp çok güzel bir turşu yaptım ama böyle aşırı acı yenmeyecek bir kıvamda değil. Eğer acı seviyorsanız bunu da denemenizi tavsiye ederim. Yine yağlı sıcak suyla yaptığımız bir turşu olacak. Eldiven mutlaka kullanalım. Biberlerin çekirdeklerini çıkarttıktan sonra küçük küçük doğrayalım. Acıyı çok seviyorsanız kırmızı biberleri çok fazla koyabilirsiniz. Ben neredeyse yarı yarıya yaptım ama çok acı olmasını istiyorsanız kırmızı biberleri daha az miktarda ekleyebilirsiniz. Ben yarım kiloluk ve 250 gramlık şişelerde hazırladım. Yine aralara bol miktarda sarımsak attım. Bol bol olmasın, sıkı bir şekilde bastırarak turşularımızı hazırlayalım. Bu biberleri közlemedim. Direkt doğrayıp üzerine yağlı sosunu dökeceğim. 3 günde hemen hazırlanan çok lezzetli bir turşu tarifi. Sirkeli kaynar suyu üzerine dökelim. Ve yine sıkı bir şekilde kapaklarını kapatalım. Ben ters çevirmiyorum. Soğuduktan sonra zaten buzdolabına kaldırdım ve 3 gün sonra artık turşularımız hazır. Bu da olmuş halleri, renkleri hemen zaten renginden belli oluyor. 3 gün sonra ben hemen turşuları açıp sizlere de göstermek istedim. Bu közlediğimiz kıl biber turşusu aşırı lezzetli, rengi, kıvamı ve biberlerde hiçbir erime olmuyor. Kıvamı gerçekten çok güzel tutan bir turşu oldu. Bunlar da acı biber turşusu.
3 gün içinde hemen turşularımız hazır. Yorumlarınızı bekliyorum. Benzer tarifler yapıyorsanız onları da tarif olarak paylaşırsanız mutlu olurum. Videoda beğeni bırakmayı unutmayın. Bu sefer böyle kışa hazırlık videosu oldu. Çok sevdiğim bir tarifti, sizlerle de paylaşmak istedim. Deneyeceklere afiyet olsun. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.